Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro42. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni böyle etkinlik gibi bir şey varmış arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Nasıl başlanıyor ben de bilmiyorum ama Office Partisi diye bir etkinlik varmış beleş. Haydi girelim bence. Girebiliyor muyum? Abi nasıl girelim? E'ye mi basıyorum, ne yapıyorum? Buradan ne alıyoruz? Buradan bilgi alıyoruz herhalde. Merhaba, bizi bir şeyler dedi, giriş yap dedik ve giriş yapıyoruz. Bu kadar basit. Ha, buradan girdik, evet. Şimdi ilk başta her şeyi gösteriyorum. Ben de ilk defa giriyorum. Çok az bir şey izledim. Ne işe yarıyor, ne yapıyorlar falan diye. Adam anlatıyor bir şey. Ofise hoş geldin, bir şeyler yap diyor işte. Neyse. Lobi ışınlan diyor. Ha, buradan lobiden bir şeyler ışınlanıyoruz arkadaşlar. Şurada da çıkartma şeyleri varmış. Bir şey anlatıyor. Ha, bunda etkinlikleri şey yaptıkça buradaki her şey toparlanılacak diye biliyorum. Neyse, lobiye ışınlanalım bence. İlk başta lobi burada. Şimdi buraya bir ışınlanalım. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelir. Adam giyinmiş kıyafetini. Çok iyi. Ama benim karakter neden bu şey ya, Alex ya. Herkesin köylü. Aa, zombi var lan. Zombi öldüreyim lan. Öldüremiyorum. Neyse. Şimdi buradan nereye gidiyoruz abi? Onu bilmiyorum. Herkes buraya çıkıyor. Nereye çıkıyor abi? Bakayım ya. Parkur herhalde. Ya, parkur biliyorsunuz. Ben mükemmel oynarım diyecektim. Yapabilirim ya. Tekli bir şey olmadık sürece diyecektim. Tekli de yapamıyoruz abi biz. Şöyle tek tek gidelim abi. Ne abi? Aa, konfeti. Böyle şey konfetiler oluyor ya. Çok iyi. Tamam, buradan git. Buradan buraya mı? Ha, böyle. Adam tek tek, of, çok iyi yapıyor. Ha, tamam. Tamam abi. Yaptım abi. Geldim abi. Düşüyordum valla. Buradan şuraya atlamıyor mu? Zor abi. Aa, M diyor lan. Koyun geldi herhalde. Bu ne abi? Ha, M dedi. Aa, çıkartmayı bulduk. Çıkartma bulduk bak burada. Para herhalde. Bakayım. 10 para vermiş bize. Evet, 10 para verdi. Ya vallahi çıkıyorum ama inşallah bir şey veriyordur abi. Çok zorlu yollardan gidiyorum. Gittim. Vallahi gittim. Tamam. Abi orada bir şey var. Iron Golem var. Ne diyor? Bu alanda erişmek için ofis kartına ihtiyacım var. Giriş yap. Allah Allah. Ofis kartına gerek varmış. Anlamadım. Neyse. 20 paramız oldu. Daha yeni Iron Golem'in oradan aldı. Zorluyor abi. Hah. Vallahi orayı da yaptım. Hoppa. Aman abi. Düşme abi. Hoppa. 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 Düşersem vallahi öldürürüm. Vallahi herkes buraya çıkıyordu. Ben de çıkayım. Abi bu ne? Zorluk ne abi ya? Para veriyor. 30, 40, 50, 60, 70 oldu. Çok değerli bir şey herhalde. 10-10 veriyor ya. Çok değerli bir şey. Atladım işte. Buradan nereye gidiliyor abi? Şu tarafa gidiliyor. Ya da şu tarafa gideyim önce. Burada ne diyormuş?
Burada şey var. Ha, bas diyor. Bastım. Ha böyle. Hata. Birçok Minecraft dünyasında uçan mürekkep balıkları görüldü. Ayrıca oyuncular bilmem ne diyor. Bilmem ne. Aman çok da umurumda. Şuna basayım. İlk görülen 15 Kasım 2016 diyor. Hata diyor. Enderman dans etme bırakması lazım gibi bir şey diyor. Bunda ne diyor? Hata diyor. Java'da önemli. Adamlar hatalarını göstermiş lan. Ha, para var dur. Hatalar buraya göstermiş. İyi güzel. Allah razı olsun. 2016'da bir şeyler olmuş. Bu ne abi? Jep adlı ha koyuna jep verirsen şu renkli oluyor ya arkadaşlar. Yünü vardı diyor. Bu olarak ha, kırmış kaçmış gitmiş herhalde, anlamadım. Çok anlamsız. Anlamadım orayı. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Bir de bu tarafa abi sen ne diyorsun? Kontrol departmanına hoş geldin. Minecraft uzak tutmak için böcek ezme oyunu bilmem ne diyor. Böcek ezme oyununu oynayacakmış herhalde. Bu tarafa gidiyorum. Aa, lobiye giden yola gittik lan galiba. Arkadaşlar lobiye geldim ya. Bu ne oğlum? Aa, Türkiye saati var mı lan burada? Arap var. London diyor. Şurada da yazıyor oğlum. Lan Türkiye saati yok oğlum ya. Neyse dur geri gidelim oraya. Tamam geri ışınlan. Bulursam inşallah iyi olur. Sevinirim. Evet geri geldik. Şu tarafa gideceğiz herhalde. Ne diyor? Bunlar çok fazla var diyor. Yeni oyun gel. Başla diyeyim ya. Ya böcekleri ezeceksin diyor ama bakalım. Zor bir oyuna benzemiyor bence. Şunlar mı eziyor? Aa, tamam tamam. Ben anladım. Gelme abi arkamdan. Adam arkamdan geliyor. Tamam. Valla para kasıyoruz herhalde burada. Neyse ben makroya alayım falan diyeceğim de makroda abi çok değişik. Tamam. Lan düştüm. Aa, saniye varmış. Saniye var. Buradan nereye gidiliyor? Aa, saniye verdi. 10 saniye verdi. Çok iyi. Tamam bunu da öldüreyim. Seni de öldüreyim. Vallahi öldürdüm. 5 saniye gitti. Abi saniye toplamam lazım. Oyuna yeni girdim. Bilmiyorum ya. Ne işe yaradı. Aa, saniye. Saniye var. Saniye var. Hah. Teşekkürler. Teşekkürler. Aa, düştüm yine ya. 5 saniye kaldı. Abi oyun bitiyor. Zormuş. Ne oldu abi şimdi? 280 para kazandık. Az daha oynayayım abi. Ben anlamadım çok. Dur ya abi sen de. Abi çok kişi var burada ya. Niye bu kadar? Parkur ustası geldi. Aa, buna vurulmuyor. Anlamadım ona da. Aa, geldi. Gel abi. Ah, düşüyordum. Ha, tek tek vurursak daha avantajlı bizim. Böcekleri eziyoruz abi. Lan dakika tutmak lazım oğlum. Dakikayı bulmak lazım. Hayır. Hayır. Geri gitti ya. Dakika bulmam lazım. Dakika dakika dakika. Neyse geçerken de şunlara vurayım diyeceğim de.
Abi 13 saniye kaldı, orada var. Bunlar alınca bir şey oluyor herhalde. Aa dakika. Vallahi aldım. 5 saniye gitti ama. Ah ondan da tuttum. Gitme. Gitme. Ne tarafa gidiyorum? Abi düştüm ya. Hayır. Dakika. Oyunu kavradım vallahi. Makroya basıyorum abi. Hocam Minecraft'ta makro basmak günah mı? Ramazan'da sorulacak bir soru. Abi 24. 5 saniye gitti. Tamam sen bir git bakayım. Sen de git bakayım. Sen de git bakayım. Minecraft'ta basıyoruz. Minecraft'a basıyoruz. Abi dakika var orada ya. Zıplayamadım. Vallahi 3 yıldız verdi. Teşekkür ederiz. Galiba bu kadardı ya. Bakayım ödül mödül verdim. Tamam bunu almıştık zaten. Yo vermemiş. Neyse çok da önemli değil. Ya göz atacağım ben. Mob fabrikası diyor herhalde. Bir gidelim nasıl bir yermiş? Evet geldik. Geldik abi. Süzülerek geldik. Sen ne diyorsun abi? Jep abi. Jens diyor. Jep değil miydi ama? Creeper'lar nasıl yapılır diyor. İskeletler zırhlar kim verir diyor. Aman. Neyse. Burada galiba şey yapacağız. Aa, zombi ne oluyor oğlum? Çatır çutur bir şey. Galiba burada zombiler mombileri öldüreceğiz yine. Zıplıyor muyuz burada? Burada da bir şey var. Şuradan gidiyoruz. Galiba. Heh, tamam. Güzel abi. Çok iyi. Lan düştüm ya. Geri nereden çıkılıyor oğlum? Ha burada. Tamam geldim abi. Tamam buranın görevini yapalım bence. Boş durmayalım. Şu tarafa mı gidiliyor? Abi bu ses ne ya? Ha, adamlar burada savaşıyor. Ben nasıl gireceğim abi? Abi nasıl giriliyor abi? Anlat bana abi. Buradan gireceğiz herhalde. E abi ben buradan nasıl gireyim? Ha buna basıyoruz. Tamam başla abi, bana anlatma. Başla. Yalnız oyun yakında başlayacak diyor. 160 saniye diyor. Neyse bekleyelim bence. Arkadaşlar yanlışlıkla konfeti buldum. Adam gidiyordu, ben de konfeti patlattım. Bunlar da görev var herhalde. Neyse dakikamızı bekleyelim ya. Bin mi? Ne yaptın abi? O kadar da beklemem ya. Aa geldi. Hani bindi lan? Aa bunları öldürmeyeceğiz. Tamam normal iskeletleri öldürmeyeceğiz. Tamam tamam. Abi sen bir öl ya. Bir git ya kardeşim. Vallahi burada çete oldular. Tamam bunları öldürüyoruz herhalde. Tamam normal. Gel abi. Vur. Vur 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 vur. Tamam öldürdük. Buna da vur, buna da vur. Tamam. Abi bu nasıl müzik ya? Çok değişik. Kısayım ya. Abi ana sesi kapattım. Çok iyi oldu. Ha ikinci level'a geçtik. Fabrika diyor. Ha bunlar farklı olanları öldürüyoruz abi galiba. Abi Minecraft'ta böyle değişik şeyler gelse çok güzel olmaz mı ya? Ne bileyim çok özendim ya. Patladı lan. Gel lan buraya. Sen de gel lan. Öl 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 öl. Patladı. Uzaktan vuracaksın abi bunu. Ya niye patlatıyorsun? Salak mısın ama? Bak bak ona da vuracak gerizekalı. Ay gidiyoruz. Adam takip edeyim. Biliyor gibi. Senin ağzına tükür. <laughs> Ne diyor? Tam 3. bölüm diyor. Aa kazandık herhalde. Tam normal olanları alıyoruz abi. Gel abi. Salak mısın? Buna koyayım bana da vuruyor. Vurmayın lan. Gel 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 gel. Sen bölme.
Oğlum normali de bana vuruyor. Gereksiz de bana vuruyor. Ya bir gelme amına. Vurma vurma onlara. Onlara vurma ya. Ya vallahi salak ya. Bunu arkadaşınla yapacağım. Arkadaşınla yapıyorsan güzel olur. Abi bomba geldi abi. Geliyorum abi. Gel buraya. Ha dörde. Creeper üretimi diyor. Tamam bak vurma vurma. Aa küçük gidiyor. Küçüğe de vuracağız bildiğim kadarıyla. Ya hayır. Öleceğim. Ha ona vur ona vur. Tamam orada patlasın ya. Küçüğe de vur. Küçük bayağı vuruyor ya. Vur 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 vur. Tamam abi. Vur abi vur vur vur. Yaşatma. Buna da vur. Vur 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 vur. Oha. Uçurdu lan. Neyse ben buradan oklarım abi. Dur. Şunu öldüreyim ya. Adamın arkasından gidiyor. Neyse. Yardım edelim. Şimdi diyor ki her şeyi diyor lan. Dur lan bir şeyler açılıyor. Bu da çok farklı olan şeyleri hepsini al diyor herhalde. Ya ben burayı görmüştüm çünkü. Ya onu da öldürdük. Gel abi. Aa 910 paramız olmuş lan. Ya bir öl abi ya. Bunu öldür öldür. Olmazsa ben şunla falan vurayım. Vurma vurma. Vallahi salak ya. Oo 700 para kazandık herhalde. Çok iyi. Tamam burayı da yaptık. Hızlı hızlı mob yaptık. Biyom diyor. Tamam diyelim. Abi buraya da geldik. Burası da çok farklı bir yere benzemiyor. Aa konfeti. Bunlarla alakalı görev var. Konfeti patlatın. Tamam ne oluyor abi bura? Ne diyorsun sen? Biyom laboratuvarına bulunduğunuz diyor. Test diyor filan. Ne diyor? Soluk orman diğer biyomları bu konumlarda diğer. Ha yerlere ineceğiz diyor. 3 biyom var diyor. Ha dibine kadar uğurlaşacaksın diyor. Tamam. Önce birle yapalım bence. Hep 3 tane varmış. Aşağı iniyoruz herhalde. Aa şey dropper oğlum bu. Bu dropper. Lan. Aa ölmüyoruz. Aa tamam neyse. Ölmüyorsak çok iyi. Benim işime gelir. Abi hadi 10. 10 yaptık lan. En iyi 42 diyor. Puanınız 10 diyor. Neyse 2'yi yapalım. İyi diyor yani. Dropper değil. En hızlı nasıl ulaşırsın bu? Herhalde. Şöyle taktiksel atlarsam. Abi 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 abi. Hadi. Lan dur lan nereye bastın? Oo batırdık valla. Tamam. Bir yıldız aldık abi. Ben bunu yapmam ya. Yapamam. Dur. 2 yapacağım abi. Atladım. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü zıplattı. Ortadan girdik. Şu taraftan. Şöyle zıplat. Ya abi oradan da zıplattı. Daha da kötü oldu. 17 yaptık. Daha da kötü oldu abi. Neyse çok önemli değil ya. Kıyafet falan veriyorlarmış ama olsun. 3 yıldız deneyelim. Bu bayağı zor gibi bir şey. Şuradan tam şöyle gidersek. Abi tamam. Lava battık. Maşallah. Tamam. Tamam.
Tamam abi. 19. Vallahi bir şey verdi ama. 2 yıldız. Ben bunu uğraşsam var ya 3 yıldız yaparım ha. Nereden gidilir? Şöyle bakayım abi. Tam şuradan atlasam. Lan ne oluyor? Eğilme tuşunda takılı kaldı. Tuş da aynı. Atlasana şuradan. Abi vallahi çok kötü. Çok kötü yaptım. Çok kötü. Batırdım batırdım. <laughs> Batırdım, daha da kötü oldu. Rezil olduk. 25. Daha da kötü oldu abi. Neyse, burayı da yapmış olduk. Bence öbür tarafa gidelim abi. Uğraştırmayalım. Bu ne diyor? Fikir kasası gibi bir şey diyor. Bir bakalım orası nasılmış. Burayı öğrendik yani. 3 yıldız yaparsam bir şeyler veriyor herhalde. Ha, geldik. Ne diyor? Tebrikler, Mojang ofisinde bilmem ne aldın gibi bir şeyler diyordu. Bura ne? Ne diyorsun abi? Fikir kasası diyor. Ofisin diğerleri şeyleri Mojang ya. Tamam, bir şeyler yapacağız herhalde. Buradan da atlıyoruz herhalde. Hızlandırıyor. Yavaşlatıyor. Bu da hızlandırıyor. Neyse ama. Neyse, bu da Death Run'a benziyor abi. Galiba. Bunu görmüştüm çünkü. Koş abi. Hadi. Hadi. Tamam, zıpladı. Çok güzel. Aa, ne oldu lan? Neyse, buradan geçelim. Çok önemli değil. Doğru gidiyorum herhalde. Vallahi çok kötü. Anlamadım onu. Aa, elektre var. Ha. Hadi. Vaa. Vallahi çok iyi. Eğlendim lan burayı, dur. Elektralı şeyleri çok seviyorum abi. Bilen bilir abi. Hadi. Burada koşamıyorum. Burada koşamıyoruz. Tamam. Aa, elektra var. Hadi. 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 Çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyi. Koş abi. Hadi. Atlıyorum herhalde. Atladım. Devam. Of. Oy, oradan da zıpladık. Burada koş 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 koş. Uzun yolu tercih ettik herhalde. Deniyorum abi. Hadi. Hadi bitişi bitireceğiz. Bitiriyoruz. Hadi. Vallahi bitirdik. 103. Çok iyi. Çok iyi. Her yıldız kazandın diyor. Tamam, teşekkürler. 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 Oo, her şeyi kazandık bayağı lan. Bayağı bir şey yaptık. Buraya da gidelim. Da patlat. Şunu da patlat. Bunu alamıyor musun? Dur ben. Şöyle. Ah, zıplayamam. Teşekkür ederiz ya. Güzeldi. Şimdi bu paralar bir yerde harcıyoruz herhalde. Bildiğim kadarıyla. Nerede harcıyoruz, bir lobiye gidelim, belki orada harcanıyordur ya. Bakalım. Geldik. Şimdi burada nerede harcanıyor abi? Şuna bir daha basayım. Bunlar da görev varmış. Abi şu adam vardı, bodyguard gibi bir şey vardı. Bu ne abi? Sürüşü başlat diyor. Ne sürüşü abi? Ne oluyor abi? Bir bakayım dedim, sürüşü başlat dedi adam. Aa, değişik bir şeye vuracağız herhalde. Öldürecek miyiz? Ne yapacağız? Neyse gidelim. Şunları vuruyorum herhalde. Çok iyi. Çok iyi.
Lan. Kaçırdım lan. Şöyle atayım o zaman. Şöyle attım vallahi ona da. Lag gibi bir şey var ama. Tamam vuruyorum abi, her şeyi vuruyorum yani. Çok değişik. 6 oldu. Vurdum bir şeyler. 8 tane vurmuşsun. Ya 12 vurunca herhalde yine bir şeyler veriyor yani. Lobide de oyun varmış. İyi güzel. Yani lak lak girdik buraya da. Ha, burada çıkış varmış. İksir diyor. Girsem mi ki? Şununla alakası var herhalde. Ha, iksir. Ha, burada. Orayı bulamayan buradan gidiyor herhalde. Balık. Balık tutuyor. Bizden balık tutalım. Aa, balık geldi. Aa, balığı geri soktu. Salak. Bu ne abi? Birinci gün diyor. Günlük meydan okumalar. Birinci gün. 4 ofis departmanının hepsini ziyaret et. Ettim. İkinci gün. Tüm konfetisiz topları ateşleyin. Ha. Ha, benim dediğim bu. Tamam tamam. Anladım. Bu orta ne abi? M yazıyor. Dükkan nere? Ha, bu dükkan dükkan dükkan. Bize baya kaç tane vardı? Kaç para? 2600 diyor. Tamam, iksir alalım. Alta iniliyor mu? Aa. Ya hepsinden alırız ya. Ucuzmuş. Şundan al. Tamam, bundan aldık. Giriş ofis. Aa, tamam tamam tamam. Anladım. O şey vardı ya. Adı neydi? Dur abi, yedik ya yanlışlıkla. Şundan da. Giydim mi abi? Bakayım. Şapka. Şapka nerede abi? Şapkayı almamışsın. Al abi. Niye almıyorsun? Paranız yok mu? Oğlum. Ya 600 TL için beni kırıyor var ya. Şapkam olacaktı ne güzel ya. Şimdi biz onu nerede görmüştük? Birde mi gördük? Şurada gördük herhalde. Kaliteli kontrol diyor. Bir oraya gidelim bence. Bulamazsak öbür tarafa gidelim. Bakalım burada mıymış? Benim dediğim yer. Ha, bura bura bura. Tamam. Abi yine çıkarttıracak ya. Abi bir daha patlat. Ya yeni fikirleri biliyorsanız arkadaşlar, şöyle şöyle yaparsan filan alırsın. Daha kolay filan. Yorumlara yazın, merak ettim. Öyle bir şey varsa, basit yoldan varsa neden olmaz. Videosunu çekerim ya. Bunları söyleyin diyecektim. Koyun var. Neyse. Kartım var abi. Kart var. Hah. Zaten bu parayı aldın diyor. Tamam. Bu ofis kartı çok iyi işe yaradı. Ne işe yarıyordu bu? Line. Atladım ama. Lan yanlışlıkla zıpladım. Burada niye klavye var? Ne oluyor abi? Klavyenin şeyi ne lan? F2 F3 falan yazıyor. Lan geri zıpladık, salakız biz de ya. Abi 1-2 saniye bundan bir oynayayım ya. Valla başlat diyeyim dur. Neyse ben parayı toplayayım bayağı 2-3 vurayım. Galiba yeterli arkadaşlar. Yere zıplıyorum. Yeterli bence ya. Neyse 2 daha vurayım ya. Şimdi yetmeyebilir. Hepsini öldür ki. Tamam. Kaç para? 400'dü de 600'dü herhalde orası. Bir daha gireyim. Arkadaşlar fazlasında gözümüz yok. Tamam, 700 paramız oldu. Önce şuraya bir çıkalım diyeceğim de neyse çıkalım bence. Sonra videoyu bitireceğim zaman o şapkayı alırız. Şu iksir ne işe yarıyor abi? Yok. Alevli malevli bir şey oldum herhalde. Neyse aldık. Şu ne işe yarıyor? Speed. Tamam, teşekkürler. Abi ne oluyor? Hala yanıyor herhalde. Yürüdüğümde yangın mı çıkıyor lan? Yo.
Zıplama alayım. Daha hızlı gidelim. Dur abi zıpla. Heh. Tamam. Geldik. Şunu da kullan. Tamam geçtim. Şimdi burada ne işe yarıyor abi bakalım. Zıpladık ama. Kamera var. Bura ne? Değişik bir yer. Ya kamera ya. Bu da buranın kamerayı göster. Burayı merak ettim. Bura ne abi? Tamam çık. Bura ofis. Gizli yer kamera. Kamera merkezi. Ora neresi abi? Lobide mi burada mı? Burada olma ihtimali olabilir. Şurası mı ki? Kamera vardı orada. Bakayım. Ya burayı gösteriyordu. Neyse çok da önemli değil ya. Bence hemen şu lobiye gidelim. Şapkamızı alalım ve videomuzu orada bitirelim. Evet geldik arkadaşlar. Şuradan şapkamızı alalım artık be. 600 parayla şapkamızı aldık. Bakalım. O çok iyi lan. Çok iyi ama karakterim tabii ki de yok. Bu da aynı. Paramız kaç kaldı? Yüzlü. Ya hadi şunu alayım ya. Üretici hadi bunu götür. Değişik bir şey işe yarıyor. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelin. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.